Dünyanın gözü önünde bir insanlık suçu, bir insanlık dramı maalesef devam ediyor. Şehirler yıkıldı, yerle bir edildi. Hastaneler, okullar, mülteci kampları, pazar yerleri, ibadethaneler yerle bir edildi ve bombalandı. 2,5 milyon insan maalesef açlık ve susuzluğa terk edildi. Uluslararası insancıl hukukun tüm ilkeleri ayaklar altına alınmış durumda. İsrail'in işgal ettiği topraklardan çekilerek bağımsız bir Filistin devleti kurulmadan bu problemin ortadan kalkmayacağını Türkiye olarak her platformda desteklemeye devam edeceğiz.
أطفال إيش ذنبهم زيك؟ أنا اشتغلت بالوضع أنا شيء
Gazze'de sadece çocuklar değil, aynı zamanda Birleşmiş Milletler sistemi ölüyor. Hakikat ölüyor. Batı'nın savunduğunu iddia ettiği değerler ölüyor. İnsanlığın daha adil bir dünyada yaşama umutları tek tek ölüyor. Ey İsrail'e kayıtsız, şartsız destek verenler! Bu katliamı seyretmenin, bu vahşete ortak olmanın utancını daha ne kadar taşıyacaksınız?